Arkadaşlar BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ya maç olduğunu unutmuşum. Dediğim gibi dün kanala Fenerbahçe maçını atamadık. Düğünümüz vardı. Onun telaşıyla böyle uğraşıyoruz falan. Bir akrabamızın düğünü. Ya Galatasaray maçını da normalde çekmeyecektik ama erken bitti. Tam açtım 2 dakika falan geçmiş. Galatasaray atakta. Ya Konya ile oynuyor. Evinde oynuyor Galatasaray. Bence alır gibime geliyor Konya'yı. Konya'nın son haftalardaki performansını pek izleyemedim. Hani o yüzden ama Galatasaray şeyi unutturmak isteyecek evinde. Bu Avrupa'daki maçı unutturmak isteyecek. Bu arada faul yapmış yani. Kötü faul yapmış hem de Torreira. Hakem faul veriyor. Neye isyan ettiler anlamadım. Hakem hataları da olmasın her iki taraf için.
Şık kurtardı bir diagonal pas. Çok iyi bir pas Anzona'ya.
Oy!
Yohan Anzona orta yaptı. Alassane Dao geliyor. Konyaspor geliyor.
Allah cezanı, o nasıl bir orta ya?
Dao. Dao. Pas Muleka'ya. Muleka aradan bıraktı.
Aferin lan, gidin hadi.
Konyaspor geliyor Pardi'yle. Pardi kontrol.
Bir ortamı bitir lan.
Pardi ceza sahasında. Şimdi orta. Umut yükseldi. Boşta kaldı. Guilherme vurdu. Kalan
Allah kahretmesin ya.
Aa! Lavuk ayağını birazcık da.
22. dakika.
Ara geldi bunlar.
Barış Alper kendi gidiyor. Barış vuruyor Deniz. Dönen top. Yunus çalım attı. Şut gol!
Abi çok basit geldiler ya. Ne ara geldiler bunlar?
Kim attı?
Yunus attı.
Uğurcan uzun gönderdi diye Uğurcan alamadı. Barış Alper topu alır almaz. Ona çok hızlı geldi Yakup. Riske girmiyor.
Ya.
Yedim yedim kanka.
Ne yaptınız oğlum ya?
Muleka'dan bahsediyorsun ha.
Rausbach'ta.
Hadi lan düzgün bir duran top kullanın.
Muleka Singo.
Allah kahretmesin.
Uğurcan'ın önünde Singo.
Daha ilk yarı mı senin?
Hı.
Verdi.
Allah kahretmesin ya.
Yine kanattan müdahale.
Abi böyle hızlı geçişleri çok var Galatasaray'ın ya. Golü de öyle buldu zaten.
İlkay'dan Adil. Adil uzun gönderdi Yohan'a. Yohan Anzona. Zor pozisyonu.
Direniyor. Belki bir gol atar ikinci yarı. Ama Galatasaray ikinciyi de atarsa çok rahat geçer ondan sonra.
İlkay sahasında da Uğurcan. Uğurcan.
Allah.
Fahri çok hızlı geldi. Şimdi Barış Alper'i gördü. Barış Alper Yılmaz.
Gol bu ya.
Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper yerden Yunus harika bıraktı. Ricardo gol!
Gol dedim yani. Öyle geldiler yani.
Harika bir asist. Çok güzel bir gol. Yunus Ricardo.
Taktı. Galatasaray 2-0.
Icardi'ye de yani kilolu milolu diyorlar. Her hafta atıyor herif.
Senin o golünü de atmasın mı yani artık? Allah Allah.
2 Tümosan Konyaspor 0.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi Galatasaray yani şöyle aslında çok iyi oynamadı ama yani orta seviye performansı da yetti açıkçası. Yani şöyle hani Konya da gelmeye çalıştı, bir şeyler yapmaya çalıştı ama Galatasaray bir tık iyi oynadı.
Mücadele 93.
Skoru da vallahi 2-0 önde gidiyor.
Diğer maçları oranla daha fazla oyunda kaldı. Bir ilk yarı geride kaldı.
Yani yener demiştim zaten Konya'yı. İkinci yarıda büyük ihtimal rahatlıkla bu skoru koruyarak belki gol goller atarak kazanır gibime geliyor.
Galatasaray'da Yumuşaktı. Bugün ilk yarıda biraz konuşturdu.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başlayacak birazdan. Hoş geldin reis.
Şöyle kızım. Oynuyor mu?
Mahmut Taşçı.
Davinson oynatmıyormuş. Singo'yu almış.
Sane topu aldı.
Davinson oynuyor ya demin.
Yeniden Sané'ye.
Ha?
Şalay.
Singo.
Leroy Sané.
Ha.
Rakibine.
Kim attı?
Torreira.
Lucas Torreira!
Üçledi yine Galatasaray arkadaşlar.
Torreira'nın imzası. Tüm arkadaşları Torreira'nın yanında. Devam ediyor. Avantajı oynattı Yasin Kol. Muleka Uğurcan!
Oy. Muleka ne yaptı öyle?
Muleka çok sert vurdu topa. Köşeden çıkardı Uğurcan Çakır. Turan biraz pas. Umut ceza sahasında şut gol!
Umut nasıl gol attı lan?
Top alanda gol! Umut Nayir.
Umut Nayir hiç beklemedim bir isim attı.
Konyaspor golü buldu. 80. dakika. Uzak mesafe. Şut Uğurcan!
Oy, Uğurcan kurtardı.
Lembrino. Uğurcan yine aynı köşeden iyi çıkardı. Gol. Sekti top şimdi. Uzak mesafe bir şut daha Uğurcan.
Oy Uğurcan.
Arka arkaya 3 kurtarış. 5 dakikada Uğurcan'dan Bardi bırakmadı Lemina. Son bölümde, son anlarda Konyaspor çok kalabalık, çok tehlikeli geliyor. Uğurcan'ın kurtarışları. Turan kaleye baktı. Turan içeri gönderdi Uğurcan bir kez daha.
Uğurcan.
Uğurcan Çakır.
Panterleşti yine.
Kurtarış yaptı, çıkarıyor arkadaşlarına. Umut Nayir. Davinson önde karşıladı.
Ya Umut Nayir'e bak ya.
Berkan Kutlu. Singo.
Aha.
Diyor topu kazandı. Tunağan'a bıraktı. Tunağan taştı. Tunağan ceza sahasında.
Ne yaptığını gördün mü Uğurcan'ın da?
Tunağan aldı soluna.
Böyle hataları var işte garip.
Yerden dışarıya. Jorginho. Jorginho.
Garip hataları var Uğurcan'ın da.
Vuramadı.
Gitti adamın eline ayağına verdi.
E işte yapıyor bunları.
<laughs> He, yapıyor onlar hakikaten.
İşte yerde Bardi topu çekti. Bardi önü kapandı, aradan bıraktı Umut'a doğru.
Sana öyle pas mı atılır ya?
Lemina kademede Mario Lemina. İsabet yok, taç.
Şu an takım bozan yönetmen ya.
Galatasaray son bölümde 89. dakika. Sane. Sane çalım attı. Sane ceza sahasında. Sane. Sane. Bekledi Sane. Önü kapandı. Yerden bıraktı Şalay. Şalay'dan Icardi'ye. Savunma geldi Antoine'a.
Kondisyonu bitti Icardi'nin.
Orta geldi. Şalay boşta kaldı. Guilherme vuramadı.
Ya bu nasıl bir vuruş ya?
Guilherme geri vurdu.
Abi bunlar hiç mi idman yapmıyorlar ya?
Ancak son bölümde.
Evet arkadaşlar son bölüm zaten şimdi birazdan bitecek. Valla 3-1 kazandı Galatasaray. Ne diyebilirim maç için? Yani tempoyu düşük tuttu. Ama düşük tutmasına rağmen istediği skoru elde ettiği bir maç oldu.
Kazanan Galatasaray.
Ama Galatasaray ben demiştim ta en başta videolarını izlemeye başlayacağım Galatasaray'ın dediğim gün Galatasaray
3 puanla
derbilerde ne yapacağını merak ediyorum. Onun haricinde Anadolu kulüplerini bence çok rahatlıkla yener.
maçın sonucu
Bunu da gösteriyor. Vallahi helal olsun. 6. hafta herhalde 6'da 6 yaptı herifler. Yani biz yani en yakın takipte olan Fenerbahçe Galatasaray'ı <laughs> 6 puan vermişiz yani daha 6.
Icardi yine golünü attı.
haftadan. Hani o yüzden hayırlısı neyse olsun ama bence bu sene de şampiyonluğun en büyük adaylarından biri gibi duruyor Galatasaray. Ya yenilmiyor adamlar. Yani kötü de oynasalar kaliteli ayakları var. İyi de <clears throat> oynadıklarını zaten ya kötü oynayınca da skora gidiyorlar, iyi oynayınca da skora gidiyorlar. Yani dediğim gibi ben sadece Galatasaray'ın bu sene derbilerde ne yapacağını çok merak ediyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.